Muharebeyi kaybettik Flatius. Maalesef Kalanoz öldü. Muharebeyi kaybettik Flatius. Sen tez Karacahisar'a gidesin ve kaleyi savunmasız bırakmayasın. Zira Osman şimdi Karacahisar'a gelecektir. Kulacahisar'dan sonra Karacahisar'ı da kaybedemeyiz. Osman Bey İnegöl Tekfur'una karşı giriştiği muharebeyi galip tamamlamış sultanım. Şimdi ise Karacahisar fethi için hazırlanmaktadır. O vakit tez asker toplansın komutan. Karacahisar'ı Osman Bey'le beraber fethedeceğiz. Lakin sultanım, sizin Konya'dan ayrılmanız pek çok karışıklığa neden olabilir. Sizin Konya'da kalıp Osman Bey'e askerleri yollamanız en doğrusudur sultanım. Doğru dersin, doğru dersin. Destur var mıdır Osman Bey? Gelesin. Senin burada ne işin vardır komutan? Beni Sultan Mesud yolladı Osman Bey. Karacahisar Kalesi'ni seninle beraber fethedeceğiz. Ben ve onlarca asker senin emrindeyiz Osman Bey. Eyvallah komutan. Gidebilirsin. Emredersin Osman Bey. Kaleyi nasıl fethedeceğiz Osman Bey? Kaleyi fethetme tertibin nedir? Vaktiyle babam Karacahisar'ı fethettiğinde sen de oradaydın Turgut Bey. Sen babamın kaleyi nasıl fethettiğini çok iyi bilirsin. Rahmetli babam bana nasıl fethettiğini anlatmıştı. O nasıl fethettiyse biz de öyle fethedeceğiz. Ha, Türkler. Türkler. Ya Allah.
Bay Hoca, Savcı Bey ve nice yiğitlerin intikamını senden alacağım Flavius. Sen de onlar gibi öleceksin Kutadgu. Beni emretmişsiniz efendim. Konya'da Sultan Mesud bizden izin almadan Osman Bey'e asker yollamış. Bunun bedelini ödeyecek. Hazırlanın. Konya'ya gidiyoruz. Ha? Senin burada ne işin var Geyhatu? Benden izinsiz Osman Bey'e asker yollamışsın Sultan Mesud. Bunun bedelini sana ve Selçuklu'ya ödetmez miyim? Aa, ah. Selçuklu Devleti Sultan Mesud'un öldürülmesi ve de sarayın basılması nedeniyle artık resmen yıkılmıştı. Devletin yıkılmasından sonra hayatta olan bazı Selçuklu askerleri kendi rızalarıyla Osman Bey'in emri altına girmeyi kabul etmişlerdir. Ah, Efendim, Bilecik Tekfuru Justinianus kaleye geldi. İçeri alın, hemen. Kaleme hoş geldin eski dostum Justinianus. Demek Osman'dan alacağın intikamda benimle birlikte olacaksın. Hoş bulduk Nikola. Lakin Osman'dan henüz intikam almayacağız. Ne demek istiyorsun Justinianus? Osman'la sulh yapacağız Nikola. Çıldırdın mı sen Justinianus? Selçuklu Devleti Moğollar tarafından yıkılmış Nikola. Kalan askerler de Osman'a sığınmışlar. Osman çok güçlendi Nikola. Onunla anlaşmalıyız. Bu sulh anlaşması devam ederken biz iyice asker toplayacağız. Ve doğru gün geldiğinde Osman'ı ve bütün kayıları yok edeceğiz. Dediğini yapacağım Justinianus. Fakat doğru gün geldiğinde bütün Türkleri ve başta Osman'ı geberteceğiz. O halde Kayı Obası'na gidelim ve Osman'a teklifimizi iletelim. Ha? Nikola, sen de kimsin? Nikola'nın obamızda ne işi vardır? Ben Bilecik Tekfuru Justinianus. Buraya savaşmaya değil, anlaşmaya geldik. Osman Bey ile görüşmek isterim. Peki, kılıcını veresin. Lakin Osman Bey ile sadece sen görüşeceksin. Nikola burada bekleyecek. Beyim, Bilecik Tekfuru Justinianus buraya gelmiştir. Anlaşmak istediğini söyler. İçeri alasın Turgut Bey. Obamda ne işin vardır Tekfur? Buraya savaşmaya değil, anlaşmaya geldik Osman Bey. Sizinle sulh anlaşması yapmak isteriz. Nikola da dışarıdadır. Lakin onu tedbiri elden bırakmamak için içeri almadılar. Aranızdaki savaşın bitmesini isterim Osman Bey. Gayrı sulh anlaşmasının yapılması gerek. Madem anlaşmak istiyorsunuz, anlaşalım Tekfur. Lakin benim de size bir teklifim vardır. Eğer anlaşmayı kabul etmemi istiyorsanız, İnegöl Kalesi'nde olan emmim Dündar'ı bize teslim edeceksiniz. Yoksa anlaşma yok. Eğer gerçekten anlaşmak istiyorsan, yarından tez yok Dündar'ı bana getireceksin. Gidebilirsin. Onu getireceğiz Osman Bey.